Simba gel. Gel babacığım. Evet dostlarım, hepinize merhaba. Ee, yeni ailemiz değişiyor, büyüyoruz. Simba kov, uç. Uç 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 uç. Aferin benim oğluma. Ee, biz... Hoş geldin babacığım. Hoş geldin lan. Hoş geldin lan. <laughs> Gel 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 gel. Konuşmamız bitsin, oynayacağız. Şimdi biz sosyal medyalarımızda arkadaşlar e, Simba ile içerikler atıyoruz, videolar atıyoruz. İnsanlar görüyorlar. E, diyorlar ki ya bu köpek çok sert. Bu köpek işte sahibini dinlemiyor lan bu. <laughs> Gibi gibi şeyler söylüyorlar. Hani bizim attığımız kısa kesitler. E, insanların böyle hani heyecanlanarak gel buraya. Otur. Otur dedim lan. Otur dedim lan. Oh. Kısa kesitler atıyorum ve insanlar heyecanlansın diye. E tabii ki sürekli sosyal medyalarımız, kanalımız büyüdüğü için e, ne oluyor? E, bizi tanımayanlar diyorlar ki ya köpek sahibine saldırıyoruz. Daha sen önden bir şey alamıyorsun. Gibi gibi. Arkadaşlar beni eski tanıyanlar bilir. Ben Pitbullkrallığı Türkiye olarak biliniyorum. Engin Işık. Ben neyle tanınıyorum? Köpeklerimin eğitimiyle, eğitimiyle tanınıyorum. Sosyallikleriyle tanınıyorum. Sen yerini değiştirme. Evet. Şimdi e, bu çocuğumuz Simba, bekle. Simba bekle. Alma. Bekle. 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 Bu çocuğumuz e, Simba arkadaşlar. Hmm, şöyle söyleyeyim. Pocket Bully, cep bully'si olarak geçiyor. Hem Türkiye S C R'li hem Amerika S C R'li kayıtlı mikroçip. Bırak. Bırak. Şşt. Bekle. Gelelim Simba. Simba e, biz izin verdiğimiz kadar sert, biz oynadığımız kadar e, sesli gürültülü bir çocuk. Bakın şimdi Simba'nın ne olduğunu size söyledim. Şimdi Simba'nın eğitimini göstereceğim. Hani sosyal medyalarımda yapıyorum ya, hani alamıyorum ya, hırlıyor ya. Ben bile korkuyorum ya. Şimdi hepsini, hepsini size uygulamalı göstereceğim. Bu arada rahatsızdım. Rahatsızlığım bitince tabii ki daha ee, dış çekimlere başlayacağız, denize başlayacağız gibi gibi sürecek. Şimdi Simba'mız. Bizim Simba'mızın ee, hani Pitbull'a benziyor. Ben Pitbull'lar da çok akıllı, çok seviyorum. Severek de besliyorum. Benzediği için ee, ya işte bu köpeklerin önünden bir şey alınmaz. Bu köpekler tuttu mu kitledi mi bırakmaz. Size bugün bunları göstereceğim. Bu köpekler kitledi mi bırakır mı bırakmaz mı? Ee, bu köpeklerin önünden bir şey alınır mı alınmaz mı? Bu köpekler eğitilebilir mi? Hepsini sırayla adım adım götüreceğim. Şimdi Simba bir, iki, hayır. Evet, bizim köpeğimiz e, bir, bakın çok heyecanlı şu an. Bakın, bakın. Şu an heyecanlı. Gördünüz mü? Ama bir, iki, algısını gösteriyorum size. Domates.
Bekle. Gördünüz mü? Ee, algı olarak algıları çok açık, çok zeki. Bir, iki patates, patates, patates! Lan oğlum rezil ettik, videodayız, şerefsiz. <laughs> Simba bırak. Simba bırak. Bekle, bekle, bekle. Alma, alma, alma. Oğlum lan bu niye böyle yapıyor? <laughs> Gel buraya. <laughs> Tamam neyse, şimdi oyuna yeni başladık. Şu an oynamak istiyor. Bakın şimdi e, en çok ilgi çeken benim, böyle hırlatıyorum böyle. Bunu görüyorlar, diyorlar ki sen alamıyorsun daha. Bakın alacağım. Kamera hırladığı zaman yaklaş. Alacağım. Alacağım. Gel böyle. Gel böyle bir tur at, bir tur at. Çabuk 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 turunu at, turunu at. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 tur, bir tur daha, bir tur daha, bir tur daha. Tamam bekle. Bekle, bekle, bekle. Bekle, bekle. Alacağım. Daha uyum sağlayamadı. Videoya yeni başladık şimdi. Simba. Alacağım onu lan. Hadi tur at, çabuk bir tur daha, bir tur daha. Bir de bir dakika bekleyin, idare edin bizi. Bir şovunu yapsın. Çünkü böyle aldığı zaman böyle bana bir şov yapıyor. O şovunu bitirsin. Tamam. Hey. Hey, bekle. Şşş. Alacağım. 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 Bunu yapıyorum arkadaşlar. Bana de alacağım. Bana diyorlar ki daha sen alamıyorsun. Bakın. Alacağım. Alacağım. Simba bırak. Simba şşş, bırak. Bekle. Ben tabii bu bırak yerini göstermiyorum. İnsanlar da bunu alma. Bekle. Bekle. Sonra şunu yapıyorum dostlar. Böyle yapıyorum. Az geri geç. Az geri geç. Bakın. Böyle yapıyorum diyor. Ana sahibi neydi? Bekle. Hey. Şşş. Bekle. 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 Bakın şimdi. Bakın. Alayım mı? Aldım. <laughs> Gibi gibi. Simba gel buraya. Gel buraya. Simba çabuk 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 bekle. Bekle. Bırak. Bırak. Simba bırak. Aferin olma benim. Simba bırak. Şş, aferin olma benim. Gördüğünüz gibi hani bir de şimdi şöyle söyleyeyim size. Ee, ben kırk kırk beş gündür yatıyordum. Hatta bayağı daha fazla oldu. Eğitim süreklilik ister arkadaşlar. Eğitim hani öyle e, bir ay iki ay kıçınızı yırtıp deli gibi eğitim, e, sonra üstüne yatamıyorsunuz. E, köpek de eğitim süreklilik istiyor. Şimdi ben de kırk elli gün ara verdiğim halde yine de Allah'a şükür alma, alma, çekil, bırak, bekle. Az önce hırlıyordu, önden alamıyordum diye. Bekle, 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 alma, hayır, bekle. Al onu lan. Aferin lan benim oğluma. Şimdi arkadaşlar bunu gördünüz. Ee, Akıllı, zeki, e, oynamayı seviyor. E, alayım mı? Alacağım. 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 Alacağım lan. Alacağım, şu an tuttuğum için yapmıyor. Neyse şimdi bunu bırakalım. Bırak Simba, bırak. Gördüğünüz gibi tek kelime. Ee, bekliyorsun, bekliyorsun. Şimdi ilk şeyimiz arkadaşlar, bullerimiz ne gördük? Akıllı, eğitim alıyor. Simba gel buraya. Gel babacığım. Bekle. Tamam. Bekle, bekle. Simba otur. Aferin benim oğluma. Bekle. Ee, Simba sosyal medyada gördüğünüz kısa video videolardan ibaret değil. Simba eğitimli, full, son derece eğitimli, akıllı, sempatik bir çocuk. Biz istediğimiz kadar oynar. Bakın şimdi geri geç. Bitti. Her şey böyle. Şimdi gelelim. Ee, yeni gelenler için bu videoyu çekiyorum özellikle. Simba'mızın korum-, korumacılığına. Kamera öyle geç. Kamerada işim var bu arada. Ee, tatlım. Çıkacağım. Geldiğim zaman şey yap. Ee, de ki ay hırsız Simba koru beni de, tamam mı? Bekle. Simba geri geç. Çağır tatlım onu. Simba geri geç.
Sima. Simba. Simba. Hii, hırsız geliyor.
Tamam. İçeri gireceğim. İçeri gireceğim. Bekle. Evet. Ee, Simba'mız tabii ki koruma da yapıyor. Ee, şimdi diyeceksiniz ki sensin o. Sana bir şey tabii ki yapabilir veyahut da bekle. Bekle. Şimdi kafama bir şey geçireceğim. Bir de öyle deneyeceğim. İçeri öyle gireceğim.
Ah. Simba. Tetikte ol. Kim o? Simba. Tetikte ol. Bekle. Bir. Simba kim o? Yürü kapıya. Kapıya. Koş.
Ya! <laughs> Tanıdı, kokumu aldı. <laughs> Kokumu aldı. Ee, burada da neyi göstermek istedim size? Gel buraya çabuk. Bir, iki. <laughs> Burada da neyi göstermek istedim size? Ee, Simba korumacı bir evlat. Hani sadece Simba'nın havlamaları, hırlamaları e, korkutma üzerine arkadaşlar. Ee, sadece korku. Çok da yakışıklı maşallah. Maşallah benim oğluma lan. Maşallah eksik etmeyin bu arada dostlar. Tamam otur bakalım yeter, başım döndü. Bekle. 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 Ben kalk demedim sana. Nereye gidiyorsun? Bekle. Bekle bak. Boyamıyor içini ya. Gel buraya çabuk çabuk çabuk. Otur. Otur. Aferin bekle. Bekle. Şimdi bekle. <laughs> Ee, Simba'nın beslenmeyle alakalı bir e, genişliği, kalınlığını bana soruyorlar. Bekle oğlum. Bana diyorlar ki abi sen Simba'ya ne yediriyorsun? Hani Simba neden bu kadar e, kalın, gösterişli? Simba'ya bir yedirmeyle alakalı değil. Bekle, bekle, bekle. Bekle seni konuşuyorum. Aferin. Ee, Simba genetiğiyle alakalı. Hani e, safkan bir köpek olduğu için e, egzotikbully type'ın bir köpek olduğu için ne oluyor? Hani atalarından, yani bu köpeğin yapısı bu. Ben bunu böyle yapmak için ekstra bir yemek yedirmek zorunda değilim. Ee, alayım bunu. Alacağım lan. Alacağım lan onu. Alacağım lan. Alacağım. Tıkandı tıkandı. Evet dostlar. Ee, Simba. Onu bir bırak bir. Onu bir bırak. Bekle. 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 Gel bakalım. Gel bakalım. Öleceksin. Öleceksin. Gel buraya. Buraya gel. Ee, Allah benim. Oğluma benim. <laughs> Benim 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 benim. Bekle. Bekle. Oh benim benim oğlum benim. Hadi. Öleceksin hadi. Öldün. Hadi. Ne oldu? Niye ölmüyorsun? Ana pipisi çıkmış lan. Onun hapını taşı yapalım. Te tekrarlayalım. Neyse dostlar. Ya bir tane öl görsünler ya. Bekle öl hadi. Gel buraya. Korkma korkma. Öleceksin hadi. Korkma. Öldün. Bir, iki, üç, tıp.
Ölüler kımıldamaz. Bakayım ölmüş mü? Ölmüş mü? Ee, sadece diyeceksiniz ki kendin yatırıyorsun. Ee, bu da şeyle alakalı. Ee, hapları vardı. Haplarını yedirmek için böyle öldürüp içirmeyi denedik. Başka türlü içmiyordu. O zamandan bir uyuz oldu. Şimdi ölmeye karşı direkt kendi ölmüyor. Anca ben böyle öldürebiliyorum. Neyse onu da düzeltiriz. Bakayım cam var mı? Yok. Bakayım burada var mı? Yok. Ölmüş mü bu? Ölmüş mü bu? Bakayım. Ölmüş lan bu. Lan bunu götüreyim. Çöpe mi atayım acaba? Ne yapayım bunu? Çöpe mi atayım bunu? Gömüp geleyim mi yoksa? Bakayım ölmüş mü? Ölmüş lan bu. Evet. Burada hemen bir araya giriyorum. Simba hangi komutla kalkar? Ben bunu sosyal medyalarımda canlı yayında yapıyorum. Ee, genel olarak yorumları söyleyeyim size. Ee, siz de burada hemen ben konuşurken yazın. Simba'nın kalk komutu ne? Canlı yayında diyorlar ki kalk de. Kalk. Yok. Olmadı. Ne diyordular başka, yazıyordular yorumlarda.
Kim o?
Kim o?
Kim o oğlum dedim.
Kim o oğlum? Yemedi. Simba kalkmaz arkadaşlar. Simba'nın kalk komutu yok. Simba'nın kalk efekti var. <laughs> Hala benim oğlum lan bu. Oğlum lan bu benim. <laughs> Simba'nın kalkması için ölüler kımıldamaz. Ölüler kımıldamaz. Simba'nın kalkması için böyle yapıp videomda da yavaş yavaş sonuna geleceğim. Allah Allah. <laughs> Simba'nın kalk efekti var. Gel buraya. Gel buraya. Allah be. <laughs> Tamam bekle. Bekle. Evet dostlarım. Bir de onlara selam verelim mi? Onlara selam verelim mi? Selam. Selam. Selam ver lan onlara. Ne diyor onlar?
Ş, şer, şer, şeref, şeref,
Ne diyor onlar? Ne diyor onlar? <laughs> Evet dostlarım. İyi kötü e, yeni gelenler için Simba'yı, e, aslanımı, paşamı tanıtmaya çalıştım. E, sosyal medyalarım P K T Engin olarak geçiyor. Bütün e, bir, iki, üç, on. Bütün <laughs> Allah, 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 Allah. Dur tamam, coşma, coşma.
şeref.
Tamam dur dur tamam, videoyu bitiriyoruz. Videoyu. Tamam tamam tamam. Tamam sakin ol, sakin ol, kızma kızma. Ee, bütün sosyal medyalarda P K T Engin olarak geçiyorum. İşte Instagram, Facebook, TikTok hepsinde öyle bulabilirsiniz beni. Ee, Simba'yı kısaca tanıtmaya çalıştım. Ee, eksik söylediğim şeyler varsa siz de yazın arkadaşlar. Abi Simba şöyle mi, Simba böyle mi, şunu yapabiliyor mu, bunu yapabiliyor mu? Simba nerede kalıyor gibi birazdan da çıkar onu çekerim. Ee, Simba'nın yeni arkadaşı, e, beraber takıldığı arkadaşları. Ortamını çekerim. Ee, devam ederiz de artık dış çekimlere de başlayacağım. Öpüyorum sizleri, hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.